YouTube'da Emre Kulcanay E K T V'ye hoş geldiniz. Profesör Doktor Sayın Osman Altuğ ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Osman Altuğ, Merkez Bankası bir puan, yüz baz puan indirime gitti. otuz dokuz buçuğa indi gecelik politika faizi. Bu faiz indirimleri vatandaşa ne zaman yansıyacak? Konut kredilerine, oto, ihtiyaç kredilerine.
Şimdi öyle gırgır bir ülkedeyiz ki tiyatro. Karşılıklı tiyatro. Şimdi bir kere faiz indirimi kime yapılmış? Merkez Bankası kimin faizini indiriyor? Yani bu soruyu bir soracaksın. Birisi faiz indiriyorsa kime, kimin için indirmiştir? Faiz indirimi bankalar için yapılmıştır. Merkez Bankası bankalara borç verir. Zaten bankalar dışında kimseye borç verme şansı yok. Dolayısıyla bankalara verdiği borç paranın faizini indirmiş. Yani bankaların e, maliyetlerini düşürüyor. Dolayısıyla bankalarda bu e, maliyet düşüklüğünün e, şeye yansıması, e, tüketiciye <laughs> yansıması veya esnafa, sanatçı, sanatkara, sanayiciye, tacire yansıması söz konusu değil. Dolayısıyla oynuyoruz yani. Her ay böyle bir de yeni yeni şarkı çıktı. Faiz indirimi makamında şarkılar. Baba ya kimin eli kimin cebinde belli değil. Ne yapıyor Merkez Bankası? Bankalara koltuk çıkıyor. Bankalarda oradan işte yüzde bir inmiş, yüzde iki inmiş filan. Hepsi hikaye. Peki sen bu yüzde biri kredi, millete verdiğin kredi faizlerinden indirsen ne yazar, indirmesen ne yazar?
Zaten vatandaşın, vatandaşın çektiği krediye yansımıyor.
Yani şimdi kredi faizleri zaten yüzde, minimum yüzde altmış. Bankaların vatandaşa uyguladığı faiz yüzde altmış minimum kredi faizi. Şimdi Merkez Bankası kaç uyguluyor? O da çünkü Merkez Bankası da kime kredi açıyor? Bankalara. Efendim yüzde otuz dokuz buçuktan alıyor. Yüzde altmıştan satıyor.
Çok büyük kar
Demek ki para satın alıyor yüzde otuz buçuktan. Bu para yüzde kırk diyelim yuvarlak. Yüzde kırkla aldığı parayı Merkez Bankası'ndan yüzde altmışla millete satıyor. Kimin için indirmiş?
<laughs> bankalar için.
Bankalar için. Niye indirmiş bankalar için? İkide bir bankalara bir takım şeyler uyguluyor.
Bankalara diyor ki baba diyor bak diyor bu kredi kartları diyor ödenmiyor. Sen diyor bu kredi kartı borçlarını bu şeyine diyor e, borçlularına kıyak yap diyor. Nasıl yapacağız baba? Nasıl yapacağız yani? Diyor ki bunların vadelerini uzat, faizlerini düşür. Ben de sana bu şeyden e, sana vereceğim borç paradan e, indirim yapayım diyor. Şimdi yüzde altmış ve yüzde bir. Hepsi indirim olsa ne yazar? Ne? Hepsini de ki indirdim bir, bir buçuk. Çok büyük kıyak verdin. Öbür taraftan bankalara müdahale ediyor. Diyor ki mesela kardeşim kredi kartlarına diyor e, şu, şu şundan fazla diyor vade yapma diyor. E ne oluyor? Bankalar talep olmasına rağmen e, şeyi arttıramıyor. Vadeyi uzatamıyor. Hani dokuz taksit, e, on taksit, sekiz taksit, altı taksit falan bunların hepsi e, Merkez Bankası ve B D K'nın kontrol altında. Abi ne anladık şimdi bu işten? Böyle oh, bir aydır konuşuluyor Merkez Bankası indirecek mi indirmeyecek mi? Yani civciv çıkacak, kuş çıkacak. Artık e, şeyi yorumu ben izleyicilerimize bırakayım. Civciv mi çıkacak, e, kuş mu çıkacak olayı. Aynı işte kuş da zaten tavuk gibi. Tavuk yumruyu tavuktan tavuk şey horoz görevini layıkıyla yapacak. E, şeyde tavuk da yumurtlayacak. Peki horoz <laughs> Merkez Bankası, tavuk bankalar mı? Yoksa şey mi? E, halk mı?
Evet.
Tüketici mi? E, dolayısıyla şey, horoz görevini gene yaptı. İndirdi. E, o, zaten horozlar gerekli şekilde imalatta bulunamıyor. Onların da morali bozuk. E, yumurta e, yumurta da zaten şifa olmuş. Yumurta e, üretimimiz felaket düşmüş. Yumurta <laughs> bir, bir yumurta yirmi liraya çıkmış neredeyse ya, tanesi. on yumurta iki yüz on üç lira.
Maalesef, maalesef.
Yani e, e, alışveriş şirketlerinde iki yüz on lira, iki yüz on üç lira, on yumurta veya on beş yumurta.
Evet, evet, maalesef. Evet, evet.
İşte e, horoz görevini yapamazsa tavuk da görevini yapamıyor. Tavuk görevini yapamazsa o zaman yumurta e, üretimi azalıyor. Yumurta üretimi azaldığı için de yumurta talebi bulunduğu için yumurta fiyatları artıyor. Şimdi Merkez Bankası ne diyor? Ben diyor fiyat istikrarını sağlayacağım. Bak en önemli hedefimiz o.
Ya baba sen neyin istikrarını sağladın ya? Ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey yapmıyorsun. Çünkü onlar da haklı. Merkez Bankası da haklı. Bankalar da haklı. Tüketici de haklı. Çünkü bizim şeyimiz, e, ekonomik göstergelerimiz gerçeği yansıtmıyor. O halde e, altına olan talep Türk lirasının kıymetinin her gün, her saat, her dakika erimesi dolayısıyla insanlar enflasyon, enflasyondan korunmak için altın almayı alabiliyorlarsa ne yapıyorlar? Tercih ediyorlar. Ama burada alıcı kim? Asgari ücretten çalışan adam altın alamaz. Emekli. Maaşından tasarruf edecek de gidecek altın alacak.
Yani.
Emek. Veya işte emeksiz. Veya işsiz adam. Şimdi herkesin enflasyonu kendine. İşsiz adamın enflasyonuyla parası, pulu, malı, mülkü, variyeti olan adamın enflasyonu aynı mı?
Değil tabii.
Değil. O zaman bunları ne diye birbiriyle mukayese ediyorsun ya? Senin amacın ne ya? Sende var, bende yok diye bir kanun var abi. Bütün hikaye bu. Sende var, bende yok davasını ne kadar çok gıdıklarsan toplumda giderek eriyen iç huzuru kaybettirirsin. Şimdi zenginleri seviyormuş bilmem Cumhurbaşkanı. E, yoksulları sevmiyormuş. E baba da e, yoksulların oyuyla Cumhurbaşkanı oldu, ne iş? Hani garibandan oy aldı, zadegânın sesi oldu diyorlar.
Hı hı.
Onun için bakacağız. Paranın yönünü izle, gerçeğe ulaş. Paranın yönünü izleyip gerçeğe ulaştığın zaman bunlarla karşılaşırsın. Yahu kardeşim adamın parası yok, pulu yok, işi yok, gücü yok. Adama altın mı katıyorsun? Altın fiyatları öyle arttı, böyle arttı. Sana ne ya? Bana ne ya? Benim altınım yok ki. Benim borsada kağıdım mağdım yok ki ya. Ya abi siz ne yapmak istiyorsunuz? Yani olmayan bir şey bana satıyorsunuz. Peki diyelim ki altın fiyatları çok düştü. Peki beni ne ilgilendirir abi? Benim satın alma gücüm değişiyor mu? Benim hep negatif. Onun için bilmediğin işe karışma. Müneccimlik yapma. En önemli kural bu. Bir ülkenin parasının değerini o ülkenin üretim gücü belirler. Bak bu büyük harflerle her yere yaz. Üretim gücü belirler. Paranın değerini ne o ülkenin e, şeyi Merkez Bankası Başkanı, ne bilmem Maliye Bakanı, ne de Cumhurbaşkanı belirleyemez. Ekonominin kanunları var. O da arz ve talep kanunu. En önemli kanun bu. He? Aynı yer çekimi kanunu.
Bir malın veya hizmetin talebi artarsa onun fiyatı artar. Talebi düşerse onun fiyatı azalır. Bu kadar basit yani.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Osman Altuğ size.
Ben teşekkür ediyorum. Daha güzel bir Türkiye hepimizin amacı bu. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben bağımsız bir bilim adamıyım.
Evet.
Hiç kimseyi bağlamıyorum. Teşekkür ederim. Kimsenin adamı değil.
Sağ olun. Sağ olun, var olun hocam. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve zili açın efendim. Bunu söylemem gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değildir.
Bitirim tavsiyesidir.
İşte bu. <laughs> Hoşça kalın.
Sağ olun.